İlk geçmiş olsun mesajımız Niğde'ye.
Bir ağaç girdi çıktı, zıngırtı çökünce çıralar gidiverdi. Oradan imekle imekle kişiye çıktım.
Çok sallandık, aşırı korktuk.
Herkes çok korktu. Deprem kimisini uykuda, kimisini akşam evinde otururken, kimisini de evde yalnız yakaladı. Yıkılan ev yok, ölen ya da yaralanan olmadı neyse ki. Ancak pek çok evde ciddi hasar oluştu.
beş altı saniyelik bir şey oldu. Direkt dışarı kaçtık. Kolonlar gördüğünüz gibi.
Elektrikler bir anda kesildi. Duvarlar tüm kolonlar üstümüze dökülmeye başladı. Zor kaçtık içeriden yani.
Depremin üssü olan Obruk köyündeyiz.
Niğde'nin Bor ilçesine bağlı Obruk köyü merkez üssü oldu depremin. Saat yirmi iki sıfır sekizde beş virgül bir büyüklüğündeki depremle Niğde ve çevre ilçeler depremi hissetti. AFAD depremin derinliğini yaklaşık yedi kilometre olarak, Kandilli Rasathanesi ise iki virgül sekiz kilometre olarak duyurdu. Sabah altı otuz yedide ise bölge dört virgül bir büyüklüğünde bir diğer depremle sallandı. Kandilli Rasathanesi'ne göre sabah erken saatte gelen dört virgül birlik depremin merkez üssü Aksaray Akçakent. AFAD'a göre ise yine Niğde Bor.
Vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Çok şükür can kaybımız yok. Bazı evlerde çatlak şeklinde hasarlar var. Yıkılan binamız yok.
Biz içeride yatırdık böyle. Oturuyorduk. Çocuğu aldım dışarı çıktım ben. Korktuk da böyle.
Çok sallandı mı?
Çok sallandı abi. Televizyonum devirdi.
Çocuklarımı çıkardım dışarı. Annemi, ailemi çıkardım. Yani evimin durumu bu halde yani. Korkuyoruz, giremiyoruz.
Merkez üssü Obruk köyünde herkes canavliyle kendini dışarı attı. Pek çok kerpiç ve betonarme evde ciddi hasar oluştu. Depremin merkez üssünde korkunun en büyüğünü yaşayanlar geceyi arabalarında geçirdi. Kimse evine giremedi.
Üşümüş, üşümüş.
Birini arabaya yatırdık çocukları. Çok kötü olduk, uykudaydık.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Evlerde oluşan hasar Vali Yılmaz Şimşek eşliğinde deprem bölgesine gelen uzman ekiplerce kontrol edildi. Vali bölgede çadır ihtiyacının karşılanacağını, vatandaşın mağduriyetinin giderileceğini duyurdu.
Devletimizin tüm imkanlarıyla vatandaşlarımızın yanında olacağız.